Birinci Bölüm. Ama bu Eylül farklı. Yine sevdiğim yaz mevsimi içimi buruk bir şekilde bırakarak çekip gitmişti. Her şey sıradan, hayatımın serüveni devam ediyordu. Kah inişli kah çıkışları yaşayaraktan mücadelem nefes aldığım sürece sürmekteydi. Tabi Eylül giriyor, salça kazanları kurulmuş, herkes kışa hazırlıklar yapıyorlar. Ama bu Eylül farklı bu sefer. Soğuk içime erken işlemekteydi. Nefret ediyorum üşümekten tabii ki. Nasıl etmeyeyim ki insan soğukta ne yapabilir ki? Bu arada ömür bitmekte, gençliğimin otuzunu tüketmişim, daha hayatımın yarısı olan Havva'yı aramaktayım. İnsanlık o kadar yozlaşmış, o kadar çürümüş ki hayvanların yapmayacağı şeyleri, şerefli olarak yeryüzüne indirilen varlık yapar olmuş. Birbirini satmalar, ihanetler, ikiyüzlülük, menfaat, hırs, yozlaşma vesaire daha ne? Yazsam kelimelerim ve ömrüm yetmez buna. Böyle bir devirde hayatımın mücadelesini vermekteyim. Bazı hakikatleri de öğretiyor hayat bu arada. Ben daha hayatımın yarısını aramaktayım daha. Umudumda yok bulacağıma. Nasıl olsun ki her şeyin menfaat, minnet olduğu şu günlerde kimse kimseyi tanımıyor. Amaç sadece maddesel mücadeleye indirgenmişken sevmek, sevilmek nasıl ücretsiz olabilir ki? Oysa bize anlatılanlar çok farklı. Yalnız geldim, yalnız gideceğim bu hayat denen yalan dünyadan dedim kendi kendime. Neyse ki kötü bir değil birçok, onun adı çevre oluyor. Seni çepeçevre kuşatmış farkında değilsin. Hiçbir hayrı olmaz, fakat özeline karışmadan da geri durmaz. Sinsi, her an pusuda bekler. Tıpkı düşmanı bekler gibi. Neyse her şey yolunda gibi gitmekte. Böyle devam ederken başıma ummadığım bir olay geliyor. Hayatımın penceresine bir çiçek, kokusunu koklatmak isterken buldum kendimi.